Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Konumuz nükleik asitler, organik bileşiklerle devam ediyoruz. Nükleik asitler önemli. Hem T Y T hem de A Y T'de protein sentezinden önce e, ortak bir konudur. Dolayısıyla burada öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlarım, nükleik asitler bunlar çekirdek asitleri. Çünkü bunlarda bulunan aslında fosfor, fosforik asit aslında asidik özellik gösteriyor. Organik oldukları için yapılarında karbon, hidrojen, oksijen bulunuyor. Ekstra arkadaşlar göreceğiz. Azotlu organik bazlar var ve fosfat var. Bunu da unutmayalım. Nasıl ki proteinlerin yapı taşları amino asitse, yağların yapı taşları mesela nötral yağ, yağ asitleri ve gliserollerse nükleik asitlerin yapı taşlarına da biz nükleotit diyoruz. Ve bakalım bir nükleotitte neler var? Bir nükleotite baktığımız zaman azotlu organik bazlarımız var. Hani adenin, timin, guanin, sitozin, urasil. beş karbonlu pentoz şekerimiz var ki bu eğer D N A ise deoksiriboz şekeri olacak. Eğer bu R N A ise riboz şekeri olacak ve inorganik dikkat. Bakın bunlar organiktir. Fosfat neydi? İnorganik fosfat bulunur. Şimdi beraber bakalım. Bu ekrandaki şekil zaten sorularda sıkça karşınıza gelecektir. Azotlu organik baz beşgen çizdik. beş karbonlu şeker, bir de inorganik fosfatımız var. Bakın dikkat, bazla şeker arasındaki bağ glikozit bağı diyoruz. Şekerle fosfat arasındaki bağ ester bağı diyoruz. Ya da fosfoester. Dikkat, fosfodiester değil, fosfoester bağı diyoruz. Fosfodiester iki nükleotit arasındaki bağın adıdır. Eğer baz, şeker, fosfat üçüne beraber nükleotit diyoruz. Fosfat olmasın, sadece baz ve şekere de nükleozit diyoruz. Sevgili arkadaşlar, buralar önemli. Zaten soru çözdüğünüz zaman bol bol bunları sorduklarını göreceksiniz. Hemen bir dikkat diyoruz. Lütfen not alın. Ekrana baktığınız zaman bakın peptit proteinler arasındaki bağın adıydı. Ne D N A'da ne R N A'da ne de A T P'nin yapısında peptit bağı, protein ya da amino asit yoktur. Çok önemli.
Evet, bazları biz ikiye ayırıyoruz. Hemen tanıştırayım. Pürin bazları ve pirimidin bazları diye ikiye ayırıyoruz. Ayırmamızın sebebi şu. Pürin bazları adenin ve guanin bazlarıdır. Adenin ve guanin bazlarını çizerken böyle yani çift halkalı çizeceğiz. Pirimidin bazları aklınızda kalsın, şifre vereyim. Tıpta uzmanlık sınavı yani tuz, timin, urasil, sitozin. Zaten göreceğiz. Timin D N A'nın özel bazıdır. Urasil R N A'ların özel bazıdır. Bu ne demektir? D N A'da urasil yok. R N A'da da timin yoktur. Buraya dikkat. Bunları da çizerken bakın tek halkalı çizeceğiz. Şimdi buraya bakalım. Evet. Şekerler öğrendiniz artık. Riboz R N A ile A T P'nin yapısında bulunur. Deoksiriboz da D N A'nın yapısında bulunur. Bakın çok basit. Bakın. Riboz, oksi, D. Bakın deoksiribozun ribozdan farkı ne biliyor musunuz? İkisi de beş karbonlu, farkı şu. Deoksiribozun ribozdan farkı bir oksijeni eksiktir. Evet. Gördüğünüz gibi fosfat, fosfat ya da fosforik asit e, bunlara asidik özellik kazandırır. Bu yüzden çekirdek asitleri olarak adlandırırlar arkadaşlar. Peki nükleik asitlerin görevleri nelerdir? Özellikle e, hücrenin yönetilmesi, özellikle D N A kalıtsal bilginin taşınması ve bu bilginin yeni nesillere aktarılması, protein sentezine, yani protein D N A ve R N A'nın yapısında yok ama protein sentezinde ya da enzimlerin sentezinde D N A ve R N A görev alırlar. Yani olayları yönetirler. Bunları da göreceğiz. Öncelikle D N A'ya bakalım. D N A ve R N A, not alın bunu, taşıdıkları şekere göre adlandırılırlar. Yani bakın deoksiribonükleik asit D N A hücresel olayları yönetir biliyorsunuz. Genetik bilgimizi taşır. Kalıtım materyalidir. Özel bazı timindir. D N A arkadaşlar ihtiyaç halinde, yalnız dikkat, hücre bölünmeden önce, yani bölünme olacakken D N A eşlenir. Biz bu olaya replikasyon diyeceğiz ve replikasyonu A Y T'de zaten size anlatacağız arkadaşlar. Bunun dışında e, göreceksiniz hücre bölünmeden önce D N A eşlenir. Onun dışında bir protein sentezlenirken ya da bir R N A sentezi olurken D N A eşlenmez. Hücre bölüneceği zaman D N A eşlenir.
E, D N A nerelerde bulunuyor? Biz prokaryot kimdi? Bakteri ve arkelerdi. Bakteri ve arkelerde arkadaşlar D N A'lar nerede bulunur? Sitoplazmada bulunur dağınık halde. Ökaryotlarda artık çekirdek var. Çekirdekte D N A bulunur. Mitokondri ve kloroplast organellerinin de kendilerine ait halkasal D N A'ları bulunur. Hatta bununla ilgili bir hipotez var. Endosimbiyotik hipotez. Size bunu e, organellerde anlatacağım. Bu yıl gelebilir. Şimdi adeninle timin arasında ikili hidrojen bağı, guaninle sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı bulunur. O yüzden arkadaşlar toplam hidrojen sayısını iki çarpı adenin sayısı artı üç çarpı guanin sayısıyla hesaplayabiliriz. Nükleotitler arasında fosfodiester bağı var. Gördüğünüz gibi ökaryotlarda yani bizlerde çekirdekte bulunan D N A sarmal bir yapıya sahiptir. E, prokaryotlardaki D N A ise arkadaşlar halkasaldır. Bunu da unutmayalım. Evet. D N A A Y T'de anlatacağız. Eşlenirken yarı korunumlu eşlenir. Yani bu D N A'mızın çift zinciri olsun. Bakın yeni D N A üretilirken şu karşısına yeni bir ip yapacak. Bu da karşısına yeni bir ip oluşturacak. Dikkat! Yeni oluşan D N A böyle bakın. Fark ettiyseniz bir ip eski, bir ip yenidir. Bir ip eski, bir ip yeni. Yani atalarımızdan bugüne kadar işte bir ip eski, bir ip yeni. Yani yarı korunumlu eşlendiği için genler bu şekilde e, atalarımızdan bugüne kadar gelir arkadaşlar. Biz buna, hatta bunun A Y T'deki adını yazayım. Yarı korunumlu eşlenmeye biz semi konservatif diyoruz. Hani yarı final maçları diyoruz ya, semifinal, işte oradan gelir yarı korunumlu eşleme. A Y T'de anlatacağım. D N A eşlenirken örneğin eski ipte bu adeninse buraya timin gelecek. Yeni e, ipliklere uygun nükleotitleri getiren enzim D N A polimeraz. Adeninle timin arasında ikili, guaninle sitozin arasında üçlü hidrojen bağı var. D N A eşlenirken bu hidrojen bağlarını kıran, açan enzim, bakın baş harfi H. Aklıma kim gelecek? Hidrojen bağlarını kıran enzim helikaz. Eşlendikten sonra D N A ipleri ne olacak arkadaşlar? Kapanacak. Birleştiren iplik, bu iplikleri birleştiren enzimimiz de kimdir? Ligazdır. Tabi bu üç enzim dışında bir de D N A eşlenirken küçük parçalar için R N A primerleri var. R N A primer enzimleri de görev alır arkadaşlar.
Hemen devam edelim. Bakalım. Bakın birinci iplik bu. D N A için konuşuyorum. Bu da ikinci iplik. Bakın guaninin karşısında sitozin var. Üçlü hidrojen bağı. Yine üçlü. Bakın ikili gördüm. Kim bu? Adeninle timin. Dikkat. Fosfat arkadaşlar. Bu iskeletteki fosfat her zaman şekere bağlı. Yanındaki şekerle bir sonraki, bakın bir sonraki şekere bağlı. O yüzden şekerle fosfat arasındaki bağ neydi? Ester bağı. Şöyle. Bu da ester bağı. Bakın fosfat iki tane ester bağının arasında. Bu yüzden iki nükleotit arasındaki bağın adı fosfodiester bağı. Bakın di buradan gelir. Bunu da söylemek istedim. Toparlıyorum. Bazlar arasında zayıf hidrojen bağı var. Buraya kadar sıkıntı yok. Fosfatla şeker arasında ester bağı var. Şekerle baz arasında glikozit var. Glikozit bağı var. İki nükleotit arasındaki bağın adı ise fosfodiester bağı. Evet. Bunu da hemen burada söylemiş olayım. Şimdi D N A için eşitlik konuşalım. D N A'da arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir ip adenin ise karşısı timin. Yani pürin bazının karşısına pirimidin bazı geliyor. Bu yüzden toplam baz yani pürin bölü pirimidin oranı bire eşittir. Hemen bunu açalım. Pürin kimdi? Adenin, guanin. Pirimidin kimdi? D N A için timin, sitozin. O zaman bu oran da bire eşittir. Adenin bölü timin bir, guanin bölü sitozin bir. Dikkat, gelecek soru şudur. Adenin timinin altında değilse, yanında verdiyse adenin artı timin bölü guanin artı sitozin eşit değildir bir. Bu oran arkadaşlar türe özgüdür. Türe göre bu oranın da tabii ki şeyi değişebilir. Oranı değişir. Şimdi buraya bakalım. D N A için konuşuyoruz arkadaşlar. O zaman toplam baz eşittir toplam deoksiriboz şekeri sayısı, o da toplam fosfat, toplam ester bağı sayısı, toplam glikozit bağı sayısı, o da eşittir toplam nükleotit sayısıdır. Yani sorularda sevgili arkadaşlar bana bunlardan herhangi birinin sayısını versin. Bir de bir tane bazın sayısını versin. Bütün işlemleri arkadaşlar yapabiliriz.
Hemen devam edelim. Zaten bunu söyledim. D N A'nın, R N A'nın, A T P'nin yapısında peptit bağı ya da protein ya da amino asit yoktur. Not alın. Bir canlının arkadaşlar, yani bizim şu an benim işte kirpiğimdeki D N A ile e, buradaki derimdeki D N A bakın aynı D N A'dır. Sadece aktif genleri farklı. Burada burun geni aktif, burada kirpik geni aktif. Yani aktif genleri farklı arkadaşlar. Nükleotit dizilimlerimiz bir, e, bir canlının hücrelerindeki bulunan D N A'nın nükleotit dizilimleri aynıdır. Aktif gen bölgeleri farklıdır. Bunu unutmayın. Bir ipte pürin varsa D N A için, diğerinde pirimidin var. Tabii ki bu R N A'lar için geçerli değildir. Çünkü R N A'lar tek ipliklidir. Yani R N A'larda adenin eşittir urasil, guanin eşittir sitozin diyemeyeceğiz. Çünkü karşısına gelecek bir ip yok. Tek iplikli bu yüzden. D N A'lar arkadaşlar dediğimiz gibi görevlerini konuştuk. Ee, özellikle akrabalık derecelerinin e, türlerde, daha doğrusu sınıf, e, alemde, taksonomide akrabalık derecelerinin de belirlenmesinde D N A benzerliğine bakılır. Evet, bugünkü videomuzda D N A'nın özelliklerini, e, replikasyon sırasında görev alan enzimlerini ve yapısını gördük. Bir sonraki videomuzda gördüğünüz gibi R N A'ları işleyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın.